Evet arkadaşlar, selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size Messi, yani oyunun en son verdiği ücretsiz Messi nasıl yüz iki yaptığımızı göstereceğiz, tamam mı? Şimdi takımıma geliyorum. Oyuncular diyorum. Nerede şu beyefendi? Şurada işte Messi'ye geliyoruz. Oyuncu ilerlemesi. Şimdi oyuncu ilerlemesinde şöyle olacak. En yukarısı beş, sonraki üç, sonraki dokuz, sonraki sekiz, diğeri sekiz olacak şekilde tüm geliştiricileri böyle yapıyoruz. Ondan sonra şurada diyor güçlendirici üretimi, tamam mı? Şimdi burada çalışkan yapmışım ben. Yani daha önce ücretsiz verdiği için. Şimdi eğer kendimiz seçersek burada iki yüz kırk dört tane, yani yüz yüz, e, nasıl söyleyeyim, kendimiz seçebiliyoruz. Ama şu diğer sağda gördüğümüz, yani şu, şu gördüğümüz sağdaki ile onlar kendisi, yani oyun otomatik olarak atıyor. Şimdi biz kendimiz seçeceğimiz için buradan yapacağız. Bak rastgele var, bir de seçmeli var. Biz seçmeli yapalım. Golcü içgüdüsü yapıyoruz biz, tamam mı? Şimdi yüz oyun güçlendiriciyle bunu güçlendireceğiz. Şimdi gol, bunları nasıl arttırabiliriz? Mesela şu yüz kırk dört tane oyuncular ne kadar çok satarsak o kadar çok elimize güçlendirici geçirir. Yani elinizde ne kadar dandik oyuncu varsa hepsinden kurtulmaya çalışın. Şimdi bakalım. Mesela, mesela deneyelim Messi'yi. Oyun planı. Bende Messi var zaten bir tane. Şimdi bakıyoruz. Bakın yüz, yüz iki oldu Messi. Teşekkür ederim. Yeni videolarla geleceğim inşallah.